Selam arkadaşlar. Biz Dolunay'la Luna Park'a gittik. Daha önce çok küçüktü gittiğimizde ama tekrardan gitmek istedik. Hava çok sıcaktı. O yüzden şemsiyemizi aldık. Mersin'de havalar çok sıcak biliyorsunuz. Çok güzel hayvanlar vardı. Hem yavrulu hem anneli böyle. Kesinlikle herkesin gitmesi gerekiyor. Dolunay bütün hayvanlarla oyun oynadı.
Gel.
Hepsine yem verdi.
Bunların en büyük silahı
Çok heyecanlandı. Zaten normalde hayvanları da seviyor kendisi. Burada bir aslan gördük. O kadar büyüktü ki gerçekten çok şaşırdık.
büyük mü büyük mü?
Yanında da bir tane de dişi aslan vardı.
O da aslan Melika. Herhalde o kız.
Yan yana.
Kız olan.
Bu erkek.
Burada da bir keçi var. O kadar güzel tüyleri vardı ki Dolunay dayanamadı. O da sevdi. Hiç korkmadı. Çok eğlendik gerçekten. Hepinizin gitmesini isterim. Burası Mersin'de Tarsus Hayvanat Bahçesi. Dolunay çok eğlendi. Orada kapalı bir akvaryum da var. İçinde yılanların ve balıkların olduğu bir akvaryum. Çok güzel balıklar vardı. Dolunay çok şaşırdı. Biraz korktu ama sonrasından kendisine alıştırdık. Bütün Luna Park, bütün hayvanat bahçesini babasıyla gezdi.
Bunlar tam yaşta altı yedi yaş.
Burada biraz arkadaş buldu. Geyiklere yemler falan verdi. Çok güzeldi. Hepinizin gitmesini tavsiye ederim.
Kendine böyle.
Evet, hep öyle.
Alttan ver babacığım, en alttan.
Anneciğim yeter yeter.
Aşağıdan değil mi?
Deniz atasen. Isırır ha.
Elini ısırır ha.
Böyle hadi resim çekelim hadi gel. Bu alışmış millet yedirsin diye. Gel. Gel.
Hadi yedir. Yedir.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Gel anne.
Rık. Merhaba. Vak. Vak. Merhaba. Merhaba. Bro.
Heh, merhaba. Batırıyor ha. O yüzden cevizleri kırıyorsun, fındıkları. Öyle bir aydan gelirse nasıl güreş yaparsın?